Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlar, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Her birimiz Gazi Meclis'te bulunmanın sebebi haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı halkımızın sorunlarını dile getirmekle sorumlu olduğumuzu ve kalıcı müsbet çözümler getirmek zorunda olduğumuzu hissetmeliyiz. Bu minvalde geçtiğimiz günlerde Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geleceğimiz açısından çok mühim bir mevzuatta tüm Türkiye'nin dikkatini çekti. Uyuşturucu konusu tartışmalı bir konu değil ve hepimizin bunun karşısında konumlanmamız gerekmektedir. Sayın Genel Başkanımız defalarca olduğu gibi on beş Mart iki bin yirmi ikide yaptığı grup toplantısında uyuşturucu sorununa ve uyuşturucu satıcılarının hedefe alındığını ve uyuşturucu baronlarının hapsedilmediğini değinmişti. Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamasına Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamayla cevap verilmişti. Cevapta Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonlarını ve buna bağlı olarak en büyük yakalamaların gerçekleştiğini ifade et, ifadesini kullanmıştı. Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonu dedikleri yetmiş üç tanıklı bataklık operasyonunda şu anda tutuklu kalmadı. Bu nasıl bir mücadele yöntemi? Türkiye'nin en köklü kurumlarından olan Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü sosyal medya üzerinde bakan talimatıyla muhalefet partisinin genel başkanına ayar vermeye çalışma, çalışmak yerine bu uyarılarımızı kulak vermeli ve gereğini yapmalıdır. Değerli milletvekili arkadaşlarım, uyuşturucu kullanımını ve yaygınlaşmasını tetikleyen etmenlerden bir tanesi de ülkemizin sınırlarını kevgire çeviren iktidar partisinin yanlış politikalarının sonucunda ülkemize giren kaçaklardır. Türkiye, Afganistan, Pakistan üzerinde, yani dünyanın en büyük uyuşturucu üretimi, üretim merkezi üzerinde yüz binlerce kaçak ülkemize girdi. Aralarında uyuşturucu kimyagerler de olduğu söylenmektedir. Bakın, Taliban'ın Afganistan'da uyuşturucu üretimini ve kullanımını yasakladığı ortamda bu kişilerin, bu kişilerin nereye gireceği düşünülüyor. İstanbul'da merdiven altı uyuşturucu üretimi tesisleri olduğu, İran'da uyuşturucu satıcılarının geldiği yönünde vahim iddialar mevcuttur. Hükümet yetkilileri bu kritik mevzuata odaklanmalı. Çünkü dünyanın en fazla bağımlılık yapan uyuşturucu maddelerinden birisi olan metamfetamin özellikle sınır şehirlerimizde ve büyük şehirlerimizde düşük paralara satılıyor. on iki yaşında bu uyuşturucu maddeyle tanışan bir çocuğun geleceği ne olacak? Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi iktidara gelince bu sorunu mutlaka çözeceğiz.
Ama iktidar devredin, iktidara devredeceğiniz güne kadar üzerinize düşen sorumluluğu yerine getirin ve daha fazla gencimizi bu pisliğe bulaştırılmasına mani olun. Değerli arkadaşlar, İktidar Partisi bu suçları önlemek gibi bir iddia olması, bırakın bu suçları geliştirmek için mücadele edenlerle karşı suçlarla mücadele etmesi gerekirken tam tersine, aksine tüm kamuyu ve dini kaynakları farklı amaçlarla kullanarak bunu yok etmeye çalışıyor. Bu mücadeleyi yok etmeye çalışıyor. Oysa ki bu ülkemizde gerçekten çok acı bir gerçekle karşı karşıyayız. Özellikle bölgemizde oturduğumuz Altındağ bölgemizde uyuşturucuyla mücadelede tüm gençlerimizin, annelerin, babaların sürekli bize yalvardığını ve bize karşı bu sorumluluklarını yerine getirmesi için çaba sarf ettiklerini hepimiz gözlerimize tanık olmamıza rağmen gittiğimiz tüm illerde, tüm milletvekili arkadaşlarım belki bu olaylarla hep karşılaşmıştır. Her milletvekili arkadaşım bu acı gerçekle, bu tabloyla karşı karşıya olmasına rağmen ama ne garip ki bunu dile getirdiğimizde uyuşturucu baronları, bu baronlarla poz veren değerli devlet yöneticileri ve bir bakanın talimatıyla Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığımız aynı noktada Sayın Ana Muhalefet Partisi'nin Genel Başkanı'nı Twitter üzerinde farklı bir noktaya çekmeye çalışıyor. Bu doğru bir anlayış değil. Bu anlayışla biz Türkiye'nin sorunlarını çözmek yerine tam aksine düğümleştirmek için çaba sarf ediyoruz. Ama buna inanın, bu işte
Tamamlayın sözlerinizi.
her türlü mücadeleyi vermeye ve gittiğimiz yerlerde bu sorunu dile getirmeye devam edeceğiz. Çünkü bu bütün ülkemizin, hepimiz vicdan sahibi olan evlatlarımıza karşı, ülkemize karşı bu sorumluluğu taşımak zorundayız. Bu taşıdığımız sorun çok acı bir gerçekle. Bu nesil yok olduğu zaman bu ülkenin hepsinin acı gerçeklerle karşı karşıya kaldığını hepimiz tanık olacağız. Bu evlatlarımızı farklı, zaten eğitimi yok ettiniz. Yani sağlığı yok ettiniz. Bütün hukuku yok ettiniz, adaleti yok ettiniz. İnsanlık adına yapmamız gereken bu acımasız savaşımı da hep birlikte el ele verip, omuz omuza verip bu mücadeleyi yürütmemiz lazım. Ama bu mücadeleyi yürütme noktasında ben yaptım, sen yaptın, onu kötüleyerek bir yere varmamız mümkün değil. Bunu dile getiren hangi arkadaşımız olursa olsun, gücümüz yettiği oranda onun yanında olmak hepimizin bir borcudur. Bu borç
Teşekkür ediyorum Sayın Yeşil. Sayın milletvekilleri, aynı mahiyetteki önergeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. kırk yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler madde kabul edilmiştir. Sayın milletvekilleri, yeni madde ihdasına işlem başlattım. Sonra vereyim söz. Buyurun Sayın Tunç.
İle ilgili kısa bir söz talep ettim.
Efendim? Buyurun.
Sayın Başkanım, Nihat Bey'in uyuşturucuyla mücadele noktasındaki güvenlik birimlerimize yönelik ifadelerini kabul etmemiz mümkün değil. Kolluk görevlilerimiz, jandarmamız, emniyet teşkilatımız ve gümrük teşkilatımız uyuşturucuyla mücadelede binlerce operasyon yaptığını hepimiz görüyoruz ve bu konudaki kararlılıkları da ortada. Ee, Türk Ceza Kanunu'nda yaptığımız düzenlemelerle uyuşturucu suçlarına yönelik cezaları dünyada en ağır şekilde düzenleyen bir ülkeyiz. Aynı zamanda Ceza İnfaz Kanunumuzda da uyuşturucunun koşullu salıvermesini terörle eşit hale getiren bir düzenlemeyi bu mecliste yapmıştık. Bu kararlılıklar ortadayken, yapılan operasyonlar ortadayken, şu anda cezaevinde
Da, tamamlayın sözlerinizi.
cezaevinde hükümlü ve tutukluların üçte biri uyuşturucudan kaynaklanan suçlar nedeniyle e, cezaevinde bulunuyorlar. Dolayısıyla bu konudaki hükümetimizin kararlılığı, güvenlik birimlerimizin kararlılığı çok ortadadır ve bu kararlılıktan da hiçbir zaman taviz vermeyeceğimizi belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Altay. Açalım Sayın Altay'ın da mikrofonunu. Sayın Altay'ın mikrofonunu açalım arkadaşlar. Buyurun.
Sayın mevkidaşım biraz önce konuşan Ankara Milletvekilimiz Nihat Yeşil'in konuşmasında e, kahraman polis teşkilatımıza ve jandarma teşkilatımıza yönelik bir ithamda bulundu diye söze başladı. Bunu asla kabul etmeyiz. Biz bir tane bir şey söylüyoruz. Kahraman polisimizi ve jandarmamızı kimse uyuşturucu baronlarına, kara para aklayıcılarla olan ilişkilerine kalkan yapmasın. Biz Türkiye'de dedik ki Suç İşleri Bakanı var, Suç İşleri Bakanlığı var demedik, demeyiz. Bakanlık da bizim, devlet de bizim, kahraman polis de bizim, jandarma da bizim.
İfadeyi kabul etmek mümkün.